Kripto Kemal.
O mu lan?
Yok lan, değildir.
Helal şunu.
2 long, 2 long, 2 long.
Bir düşman kaldı.
Daha var mı ya?
Görüş kısıtlanıyor.
Nerede?
Abi sana geliyorum.
Bela attı, side tarafındaydı.
Adam kör olur hadi.
Bilerek vurmuyor ya,
Biraz daha oyalarsan.
Aynen aynen. Helal.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Bizde bir şey yok.
Middle. I'm gonna hold B side.
Under.
Kanka o ok ama
Ben mi kıracağım onu?
İnşallah inşallah tuşa basamadan ölürsün.
Two kitchen. Two kitchen.
I'm coming from behind.
Del üstünü, del üstünü.
Neler oluyor oğlum?
One yellow. Don't die Meli. One yellow, one default.
Ay!
Main, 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 main.
Oh my god bro! Jet plays! Çak bunu!
Double door geçerken görürsün değil mi abi?
Evet, geçemez.
Bir C long var.
Geçilebilir.
Geçti bir tane.
Girmemiş ha içeriye Ferit. Yakında sende.
Tamam dönüyor
Bir tane oradan geri çıktım. Çıktım geri.
Garaj yakın gidip silah ölüp silah veriyorum Vandal'ı.
Nice. I'm on D.
Aman silahın was.
Ah!
Last window.
Sky nasıl öldü lan? Garaj. He's going my Vandal.
Bak şok oldu orası, gördün mü? Tamam, ben buradayım, siz gidin.
Eray yol yaptım sana.
Lan Eray arkasından gidin, gitsenize. Kapatıyorum kapıyı.
Ulan kapatın şu kapıyı sikim ya. Sabahtan beri mücadele veriyorum koyayım.
Above there, above there.
I well down.
Oh! Ay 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 bro. Muş bro.
Reyna ve Yoru orada. Hani yani A yolda öldüğüm yerde.
Spike B'de düştü.
Reyna ve Yoru. Ama Yoru öldü.
Spike down A.
Cage trigger.
Arka gelir mi? Gelir.
Olur mu?
Aha.
Oh,
I said, by the way, you win, by the way. I said you won already. Thanks.
BBL idea.
Just pressure B long, but let's play together.
Ha! Nasıl yani? Ölmedim ilk defa.
Viper left.
Can we come B?
Dümdüz koştum. Patladım bir de ona.
Orospu çocuklar. Helal abi, bekledim sana. Helal.
Zoru vuramayıp son bıçağı tek atıyorum ya.
One enemy remaining.
Yoldan geçerken üstüne bir tane şaplak koydum. Ya abi.
You flashed me bro.
Şimdi SM band.
Bizim çocuk ölmek üzere.
Last player standing.
One is 50 right?
Bir sakin olun bak. Ripsim seni çok
Hani Zandra yes. Ya bana da.
Düşman
Aa, kadın var takımda! Kız var takımda!
Beşli bela.
Royal Kingo Twitch Prime 3. Royal Kingo Twitch Prime 3 demiş. Royal Kingo eyvallah kardeşim demiş. Olsun. Efendim.
Ruhunu ortaya koy lan bunu.
<laughs> Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Anamın
ruhunu.
Spike yerleştirildi.
Bak şuradan zıplayacağım ben. Ecit yok mu edildi?
Basarım ben de.
Hazırsanız go.
Attım.
Ay sikeyim Kayo ya.
Dostlarımı yok edemezsin. Patrick.
Screw.
Bir düşman kaldı.
Watch this.
Spike planted.
Catwalk'a.
One enemy remaining.
Get the fuck out of here man. Let's go. Let's finish this. Be rush, okay?
Kim
Yordu bu beni.
Rakip öldürüldü.
Bilmiyorum ki, öyle sıkayım dedim, öldü iki tane.
Arkaya bir tane.
C4'ü kurmayacağım, tamam mı?
Tamam.
O da garaj, o da garaj, o da garaj. Garaj, garaj, garaj.
Tamam tamam.
Bıraktım piki. Bıraktım, bıraktım. Flash'ı yok. 1, 2, 3. Helal! İşte bu oğlum, işte bu!
Viper buradadır lan belki.
Bir düşman kaldı.
O jette ben kanka el alma potansiyeli görüyorum beyler. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? You want operator?
No. 120 vurdum. Arka.
Körüm. Hay
Ayakta kalan son.
Oğlum ne oldu lan?
Astrolog.
Kayo 120.
Yerde. Bir düşman kaldı.
30 HP son.
Onu yapma. Hata.
Tek tabanca.
En son kılıcını 2015'te verdi ya bu adam.
Oturmaya gelmedi.
Breach öldü. Zehir küreden salınıyor. Silindi.
Bir düşman kaldı.
Üçü zehir devrede.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Yoksa gördün mü olayı? Kimse görmedi. Unlucky yayındakiler gördü ama. 1 vs 4 aldım Muj baba.
Yakalandık.
Düşman yerde.
Ah be. Ah. Yuh.
Soykan rakiplere ağır geliyor. Nice.
Just sit the fuck down, man. Sit the fuck down.
Oğlum bu Türk değil mi amına koyayım?
God fucking damn it amına koyayım. Let's go.